Merhaba arkadaşlar, A101 marketlerde bu hafta sonu başlayıp 24 Eylül'e kadar geçerli haftanın yıldızları ve 10 TL üzeri alışverişlere birlikte bakalım. Birşah yoğurt 3 kilogramlık 17.90, Mutlu markasından yumurtalı uzun erişte 350 gram 2.75 fiyatı. 18-24 Eylül tarihleri arasında Hacı Şakir banyo sabunu dörtlü kalıbı 17.95. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti var. İçerisinde 30 tane 32.95, Quantum serisi biraz daha üst düzey oluyor. Birşah markasından kaymaklı yoğurt da 1,5 kiloluk ambalajında 12.95 A101 haftanın yıldızları indirimleri içinde. Mistral perforeli kağıt havlu 1 kiloluk 14.95. Perforeli dedi hani böyle hazır yırtmak için delikli gibi. Birşah pastörize süt 1 litrelik ambalajında 3.45. Birşah'tan pastörize yarım yağlı süt yine 1 litrelik 4.95. Bozbey'i Ezine tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir çeşitleri 350 gramlık her biri avantajı ambalajı 16.90 fiyatı. Peynes'ten tam yağlı taze beyaz peynir yarım kiloluk ambalajında 14.95 lokum kıvamındaymış. Ekici tereyağı var 350 gramlık 25.95 değerli dostlar. Sütaş'ın tereyağı 350 gramlık, bunun fiyatı 21.95. İkbal markasından dana parmak sucuk 400 gramlık 29.95. Milk'ten tam yağlı taze peynir 200 gramlık kutusunda 5.90. Bu arada videoyu beğenirseniz seviniriz. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini tıklayıp tümünü seçebilirsiniz. Dondurulmuş piliç kanat markalar değişebiliyor. 1 kilosu 21.95. Beşlerden dondurulmuş bohça mantı 350 gramlık ambalajı 9.50'ye inmiş fiyatı. Doktor Oetker'den kakaolu puding 4.25 196 gramlık ambalajında. 10 TL ve üzeri alışverişlerde de gerçekten bayağı bir indirim var. Mesela Bingo konsantre yumuşatıcı 12.45 1440 mililitrelik. Bingo'nun sıvı deterjanı 2 litrelik, o da 12.95'e düşüyor 10 lira ve üzeri alışveriş yapanlara. G4U hatıra çay seti 12 parça 6 bardak 6 tane de tabağıyla 12.95 set fiyatı. Doğuş Karadeniz demlik poşet çay içerisinde 100 tane var, bu da 14.95 kutusunun fiyatı. Marmara Birlik'ten yağlı salamura doğal zeytin 500 gramlık siyah zeytin kavanozunda 11.95. Bunlar hep 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bu arada. Altın Kılıç tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri yarım kilosu 21.95.
Dardanel ton balığı da ikili kutu 185 gramlık 20.95 yine alınabilir. A101 indirimleri içerisinde kampanya katalog dahilinde tat üçlü sos paketi acı sos, ketçap, mayonez 14.95 kutu içerisinde. Yudum ayçiçek yağı 1 litrelik 16.50 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Orkide ayçiçek yağı var 1.25'lik, o da 15.85. Eğer derseniz ki zeytinyağı lazım, Yudum Egem'den sızma zeytinyağı 1 litrelik, o da 30.90. Papya parfümlü tuvalet kağıdı 8'li rulosu 12.95. Palmolive duş jeli dörtlü 250 ml her biri toplam set fiyatı 19.95. Selpak'tan kağıt havlu 6 tane var içerisinde. Bu da 13.90 3 katlı şekilde. Tursil sıvı deterjanı da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 16.95'e düşüyor. Bakalım meyve sebzelerde neler var? 16-19 Eylül tarihleri arasında geçerli bu arada söyleyelim. İthal muz kilosu 15.45, kavunun kilogram fiyatı da 2.45. Siyah üzüm var arkadaşlar, kilosu 7.95, artık yavaş yavaş üzümün de sezonu kapanıyor. Mantarın tabağı 400 gram, hemen hemen yine kasada tarttırabilirsiniz, 6.45'e alınabilir. A101 indirimlerinde patatesin kilosu 1.95, bana gayet hesaplı geldi patatesin kilosu. Soğanın da kilogram fiyatı 1.95, yaklaşık 2 TL. Cevizin kilosu 31.90. Bunlar 18 Eylül 1 Ekim tarihleri arasında geçerli söyleyeyim. Yeğenler buğday unu 2 kilosu 7.50. Sol üstte tarihler yazıyor değerli dostlar. Hani boşu boşuna daha sonra gidip de aa indirim vardı diye bana sitem etmeyin. Doğuş toz şeker 5 kilosu 27.95. Nar ya da Aras markalı toz şeker var 5 kilosu 28.75. Çerezya Premium ay çekirdeği, bu da arkadaşlar 200 gramlık 5.75. 18-24 Eylül'e döndük yine. Çerezza mısır cipsi üçlü paketi 3.50 set halinde. Lipton Ice Tea çeşitleri de var. 1 litrelik ister limonlu ister şeftalili 3.50. Kent Boringer'den pasta sosu çeşitleri 750 gramlık çikolatalı var. Frambuazlı, beyaz çikolata, sütlü olmak üzere 13.20. X-Roll karamelli bar çikolata 250 gramlık 4.75. Murat Bey tam yağlı kaşar peyniri 500 gramlık 29.95. Pınar'dan tereyağı 350 gramlık ambalajında 27.45, 3-4 farklı tereyağı var. Torku da mesela onlardan biri, 250 gramı Torku'nun da 20.95. Baş tacı çemeni sıyrılmış dana pastırma 120 gram 14.95. Sizler ürünleri ve fiyatları nasıl buldunuz? Yani evinizde, mutfaklarınızda kullandığınız ürünler mi? Fiyatlar sizce nasıl? Yorumlarınızı bekliyoruz. Akçasaray dondurulmuş dana Akçaabat köfte 500 gram 28.45.
Ya da Köfte Ocağı markasından dondurulmuş Akçaabat dana köfte, o da 27,50 yine yarım kiloluk ambalajı. Torku dana kavurma 250 gramlık 24,50. Erpiliç göynük köfte 250 gramlık 5,50. Namet hindi füme 150 gramlık ambalajında 8,50'ye alabilirsiniz. Namet 7/24 hindi salam 75 gramlık ambalajında 2,95. Bunlar hep herhalde tek porsiyonluk, böyle aç bitir tarzında. Pınar Lezzet Keyfi hindi salam 75 gramlık 2,95. Kekspır dondurulmuş çikolatalı sufle ikili paketi 100 gramlık 7,50. Polonez piliç füme 60 gramlık 1,95. Lezita piliç füme var. Bu da arkadaşlar yine 60 gram aç ye, böyle komple tek yemelik 1,95. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Colgate Charcoal diş macunu ikili 9,95'e geliyor. Yine Head & Shoulders'ta şampuan çeşitleri var. 360 mililitrelik, bu da 14,95'e inenler arasında. Colgate diş fırçasından ikili alırsanız ikili set fiyatı 9,95 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Activex antibakteriyel sıvı sabun 650 mililitrelik 7,95'e düşüyor süper fırsat paketinde. 1 Ekim'e kadar geçerli kombinet dana kıyma 400 gramlık ambalajı 20,50, kilosu 50 liraya falan geliyor herhalde. Yudum ayçiçek yağları da var. Ayçiçek yağları sizlerin yakından takip ettiğiniz fiyatlar, markalar, ürünlerden 4,5 litrelik yudum ayçiçek yağı 65,95. Bir şahtan tam yağlı süt arkadaşlar 1 litrelik ambalajında 5,95. Yine Birşah markasından yarım yağlı süt var. Bu da yine 1 litrelik kutusunda. Bu da 4,25. Videoyu beğendiğiniz için ve destek olduğunuz için teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın.